Herkese merhabalar. Bir tepsi dolusu kahve çekirdeğini anımsatan kurabiyelerinizi beyaz çikolatayla süsleyerek enfes bir görünüme kazandırmaya ne dersiniz? Öyleyse başlayalım mı? Karıştırma kabımıza iki yemek kaşığı dolusu granül kahvemizi, markası önemli değil, iyi çözünebilir olması yeterli, ve üç yemek kaşığı süt ilave ederek iyice karıştırıyoruz kahve tanelerimiz eriyene kadar. Bir yumurtayı, yarım su bardağı sıvı yağı ve bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekerimizi ekleyelim. Bir yemek kaşığı kakaoyu da ilave ederek karıştıralım. üç buçuk su bardağı unumuzun bir kısmını ilave edelim. Üzerine bir paket vanilyayı ekleyelim. Ve kabartma tozumuzun, bir paket kabartma tozumuzun yarısını ilave edelim. Yani yarım tatlı kaşığı kadar. Burada Fadime paketin yarısını kullandı. Biz bir paket kullanalım daha iyi kabarsın diye düşünmeyin. Evet, daha iyi kabarır ama kurabiyelerinizin de şekli bozulur. Kurabiyelerinizin şeklinin bozulmaması için bu önemli. Oda ısısında beklettiğimiz doksan gram tereyağını da ekleyerek kalan unu da ilave edip kurabiye hamurumuzu oluşturalım.
Suyla yarısına kadar doldurduğumuz sütlüğün üzerine bir kaseye oturtup yüz gram çikolatamızı ilave ederek benmari usulüyle eritiyoruz. Buzdolabı poşetine erimiş yüz gram çikolatayı doldurup poşetin köşesine küçük bir kesik oluşturarak sıkma torbası olarak kullandım. Oğlum sağ olsun sade beyaz çikolata değil de badem parçacıklı çikolata almıştı. Bir daha onu markete göndermeye kıyamadım. İyi ki de böyle denemişim. Kurabiyelerimizin üzerindeki çikolatalar donunca içindeki badem parçacıkları da kurabiyelerimizin görünümüne farklı bir hava katmış oldu. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım tarifimi faydalı bulmuşsunuzdur. Başka bir günde yeni bir lezzetle tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.